Sessizlik istiyorum. Sadece seninle olmak. Hayat bana çok zor geliyor, anlamıyorum. Hata benim biliyorum, ama sensiz yapamıyorum. Ne olur dön bana, sensiz olamıyorum. Sensizlik çok zor oldu, yaşama sevincim soldu. Hayatımın anlamı sensin, dön bebeğim. Olmuyor denedim, ama sensiz beceremedim. Sen benim tek varlığım, tek sevgilim.
Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme. Ben istedim ama sensiz bir hiçim. Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme. Gel gitme, bebeğim beni terk etme. Ölürüm sensiz, beni bir köşeye itme.
Ben istedim ama sensiz bir hiçim.
Bebeğim bebeğim ne olur bırakıp gitme.